Selamünaleyküm dostlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Biz Gülağaç'tan geliyoruz. Eşimin salvar, şalvar satışları, salvar demişsin.
<laughs> Görünen yatar, görünen yatar şaşı kakar mı Serkan'cığım?
<laughs> Tam hızına, e, tam hızına <laughs> devam ediyor. Aynen Elmas çok e, yanlış söyler kelimeleri. Bize de geçti hastalık.
Gülme komşuna gelir başına.
Evet.
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bu arada ben çok bronzlaştım. Niye oldum böyle? Geçenlerde havuza gittim canlar. Ondan oldum.
Evet. İlk, İlk ayda aradı az önce Elmas.
Evet.
Bir şeyler söyledi. Ona da e, videodan sonra ararız, ulaşırız.
Ha, İlkay bacım araba almayı düşünüyor. Serkan'a danışmış arkadaşlar. Serkan araç alıp sattığı için, eniştesini güvenli bulduğu için eniştesine
Evet dostlar. Aracı alımı, satımı, ondan sonra şalvar alıp adaklık.
adaklık
Evet, adaklık işine de girdik. Adaklık da kesiyoruz.
kestiriyor.
Kestiriyoruz. Yerine ulaştırıyoruz Allah'ın izniyle. Şimdi anamgile gidiyoruz.
Bak Serkan, ben kendimi hiç bu şekilde kırmızı ya da esmer olarak görmedim ya, değişik geliyor.
Kahve içeceğiz. Evet.
Ben de farklı farklı diyor musun sen?
Bronzlaşmışsın.
Evet. Biraz da böyle gezeyim arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz bende bel fıtığı vardı. Geçen sene doktora gittiydim. Bana dedi ki eğer imkanın varsa bol bol yüzmeye git. Belin için çok güzel gelir dedi. Ama ben o fırsatı bulamadıydım. Sağ olsun eşim götürdü beni canlar.
Evet. İyi.
Ee, Aksaray'da yüzme havuz yeri var. Oraya götürdü kendi eliyle. Sağ olsun. Gittim. Saatte yok, istediğin saatte girip çıkıyorsun. Saat yedide bitiyor. Sadece ücreti yüz elli T L. Gitmek isteyenler varsa, hani benim gibi bilmeyenler varsa, belki yeni öğrenmiş olanlar vardır.
Evet.
Yanlış anlaşılmasın. Oraya gidebilir.
Aynen dostlar.
Salı günü kadınlar gidiyor.
Salı günü kadınlara özel.
Erkeklerinki hangi gün bilmiyorum.
Havuz e, etrafı tamamen kapalı.
Evet.
Yani üstü kapalı değil de etrafı komple kapalı ama kimsenin göre imkanı yok herhalde. Ben öyle tahmin ediyorum.
Yok. Yerini de söyleyeyim. E, Luna Park'ın orada canlar.
Evet. A D S Alışveriş Merkezi'nin o tarafta.
Biz şimdi Gülaç'tan geliyor eşimle birlikte. Dedim Serkan'a annemin de bir kahve içelim eğer varsa dedim.
Sen niye görünmüyorsun ya kız? Hep ben mi görüneceğim?
Ben çok kırmızıyım ya.
Allah.
<laughs> O yüzden görünmeyeyim dedim.
Cennet Mahallesi'ne girdik.
Cennet Mahallesi'ni göstereyim dur onlara. Gibi duruyor ama belli olmaz. Yatarlar belki güzellik uykusuna.
Bir tarafta da otururlar. O yanda serin oluyor ya.
He, terlikleri de yok ama. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar geçen gün e, Serkan'ın videosuna yazmışsınız işte Elmas yüzü sallı, hasta mı, kayınvalidesiyle problem. Yani insan her gün her zaman dört dörtlük olmaz. O gün ekmeği ben kendim suladım. Yine ben söyledim kayınvalideme ekmek götüreceğim diye. Serkan'ın hiç haddi yok, haberi yok.
Aynen.
Yani bir şeyler uydurmayı artık bırakın. Ben de sonuçta ben de aileyim. Ben de eşimle, çoluğumla, çocuğumla bir şeyler yaşayabilirim.
İnsanız ya hepimiz.
Kavgam da olur.
Tartışılır, dövüşülür, sorun olur, hasta olur, her şey olur.
Aynen. Ondan sonra barışkınlığım da olur, sevgili günüm de olur, mutlu günüm de olur. Yani o da ister istemez yansıyor. Yani birilerine birilerine şey yapmayı bırakın.
Aynen.
Yakıştırmayı.
Yakıştırırlar. Bak bakalım evde kimse var mı?
Hatice Hanım.
Bana göre hiç kimse yok gibime geliyor.
Yok. Hatice Hanım.
Telefon aç babam Elmas. Evdeler mi bakalım?
Sana dedim ki annen evde olmaz dedim. Sen de nereye gidecek dedim. Yine ben haklı çıktım.
Ya olmayabilir, adamın ailesi var, kızı var, öteki kızı var, kaç kişi var, bacılarım var. Halam var, emmim var değil mi?
Tamam gidebilir de ben dedim ki telefon açan da gidelim dedim. Gelek.
Olsun, sanki Ankara'dan gelmedik ya.
Yoktur.
Hemen şurada evimiz.
Neredesin baba? Serpil ablam oradalarmış. Biz de size geldiydik. Tamam hadi. Yo yo. Öyle bir kahve içelim dedik. Gulaş'tan geliyor da. Tamam hadi görüşürüz o zaman.
Evet dostlar, ablamın oraya geldik. Ablamın ev inşaat haline döndü. Serpil ablamınki. E, kalorifer tesisatı döşeniyor. Bizim bu tarafa gelmedi ama bunların bu tarafa doğalgaz geldi. Sanki göçüyorlar. Gördüğünüz gibi. Ramazan abi ne gördün?
İyi de kardeşim sen ne oldu?
İyi.
Bir şeyler yapayım kardeşim işte.
Kalorifer tesisatı mı çekiyorsunuz doğal?
He kardeşim.
İyi.
Yerde ısıtma yapıyoruz.
İyi iyi. Bakalım bakalım.
Bir bakalım abi bakalım. Bakalım abi.
Ablamın evini gördüğünüz dostlar.
Yine inşaat olmuş. Hani yok mu hiç kimse burada?
İnşallah. Şu yanında da çay içiyorlar.
Ha hele or oradalar demek.
Bunun aleti mi arkadaşım?
Yerden ısıtma yapıyorlar.
Şarj aleti. Allah. Hiç böyle bir şey yapar mı? Allah razı olsun. Bu mu? Şarj yapıyor musun?
İçi boşalınca değişik olmuş iyi ya. Şurada kemer vardı onlar çıkmış.
He, kemerini kaldırdılar.
He.
Merhaba.
Ramazan abi nasılsın? Ne var ne yok?
Vallahi iyi kardeşim. Görüşüyorsun gördüğün gibi.
İyi iyi. Ramazan abi yıllardır tanırım ben.
Alttan ısıtma sistemi yapıyoruz. Bir
İyi olmuş.
O da tesisat ustası.
şeyleri güzelleştiriyoruz.
İyi iyi, eline sağlık. Güzel olmuş. Burası da ablamın salonu.
Suyu var mı? Suyu var.
Biz zamanında alttan ısıtma yapmadım. Normal borularını döşedik.
Kardeşim orijinali bu.
He. Pet, peteğe hiç gerek kalmaz mı?
İşte orijinali bu. Fethiye gerek kalmaz. Bu ısındığı zaman da soğuma yapmaz.
Aynen. Bunun üstünde fayans mı olması lazım?
Fayans olacak. Fayans olmazsa tam verim alamazsın.
Park.
Parke olursa, parke olursa o da ısınır da yüzde on beş, yüzde yirmisi kaybolur.
Parke. Kaldırıyor mu parke? Şişiriyor. Aynen.
Bu taş gibi ısındığı zaman.
Ben olayım bunun üstüne hiçbir şey yaptırmam. Halıyı sererim oturur. Halı flex.
<laughs> O da doğru.
Vallahi bak. Niye biliyor musun?
O da doğru.
Fayansı bile kaldırır bu zaman.
O da doğru.
Çünkü içinde kimyasal sıcak vura vura.
Sıcak. Şey ilacı varmış.
Var mıymış?
İlacı varmış. Onun ilacı farklıymış.
He.
Fayans koruyan ilaç varmış.
Olsun. Yine de ben betonu atarım.
Betondan sonra sorun yok.
Vallahi.
Fırın.
Bir de helikopter çekiyorlar ya bu makine şapında.
Dümdüz.
Dümdüz. Bir de halı kestiririm. Otururum içinde.
Fırın gibi otur.
Yani.
Fırın vallahi. Sırtını verirsen var.
Aynen. Biraz sonra görüşürüz dostlar. Tavanları da yaptırmış ablam gel.
He?
Gaz yok mu?
Şöyle taktım.
Tamam.
Aleykümselam. Enişte ne gördün? Hayırlı olsun.
Sağ ol, kırdık döktük Serkan, çalışıyor.
Ee, çalışılacak ne öğreneceğim?
Yerden ısıtma yapalım dedik. Ne yok bakalım.
Ee, İyi valla annem ile var dedik.
Siz ne yapıyorsunuz?
Onlar da sizdeymiş. Buraya gelelim dedik. Telefon açtık.
Buraya geldim ben.
He. Boyasını nasıl edeceksin ya?
Hı?
Boyayı kim yapacak?
Buraya aynı arkadaşlar yapacak.
Yapacak mı?
Hı.
İyi. Dostlar. Babamı bulduk. Kaybı. Ne gördün baba? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kafamı gözümü yıkadım diyor.
Ağamı gözüm yıkadım lan çişmedi lan.
Sıcak.
Biliyorsun mu?
O da evden çıkan şey mi işte?
He.
Ya pislik işte evden çıkan.
Abi suyu açabilir misin?
Evden çıkmış.
Ters mi yapıyor? Yok, açın.
Git ya, inşaat da zor vallahi. Yaptırgan bir dert, tamir de iyice dert.
Bak.
Tamir daha zor.
Yaptırman bundan kolay. Bu yapılıyı bozmak daha zor.
Evet.
Bu daha zor ya.
Eşyanın teli, malzemen teli.
Ablamı soranlar vardı. Görünmüyor diye. Ablam inşaatına uğraşıyor. Çöktüm diyor.
Evet dostlar.
He canım, çıkamaz.
Çıkamıyorum diyor. Ya kolay değil, ev yaptırması da zor, inşaat yaptırması da zor. Hepsi zor.
Şunu dir götürün gidin dir bana. Şunu
E, götürürük.
he, götürün diyorsun.
Oturma tuvalet mi?
Tamam götürün.
He,
Senin dışçıya takan. Ee, anlat bakalım hala.
Ya zahmet etme, otur.
valla
Abla ne gördün? Hayırlı olsun, geçmiş olsun.
Hepsi geçen geldim ben dostlar.
Sağ ol.
Uğradım bacımın yanına.
Çok güzel olduk biz gördüğün gibi.
Bitince iyi olur da bitene kadar da ömrünü alır.
Ee canım.
Bittik. Bir ay, üç hafta oldu biz böyle olalı.
Canım içeride.
Ama senin elinde olan bir şey olsa sen onu iki günde yapan. İlin işiyle olan bir şey bu. İlinle olan bir
Ben,
İlden bitiyor.
şey.
ben tövbe estağfurullah dedim ki sihirli olsam şöyle giderim hemen
Bir gün.
He, yattığın yerde kafanda plan kurun, böyle şunu yapsam diye ama ilin adamı gelirse olacak.
yaparım. Ya mesela usta bir gün geliyor, iki gün gelmiyor,
Kız gel.
Ha.
bir gün geliyor, üç gün gelmiyor öyle.
Aynen ilin adamı gelirse olacak bu işler. Bunlar hep ilinle olan işler. Olsun bu kadar olduktan sonra iyi olur. Kemerin gitmiş. Onu diyorum ablam herhalde diyorum halı kestiriyorsun ya ondan mı?
Ben zaten sinir oluyordum onu işten yaptırmış, ben yaptırmadım ki onu.
Annem diyor da Serpil'in kemeri gitmiş diye ben de onu halı ikiden ikiye kestiriyor ondan yaptı herhalde diyorum.
Bu halının ilgisi yok. Şey diyordum ben zaten onu yaptırmış benim haberim yok ana.
İyi canım. Yüzüne şimdi biliyorsun her tarafımı inniliği bir oldu.
Ben diyorum günde gün gün yapılacak sanıyorum gün gün uçuyor ev diyorum.
He güzel olmuş.
Bugün de daha çok uçtu diyor.
Evet bacı.
O kadar olacak he.
Vallahi.
Seni almıyorum bacı.
Ya.
Seni de alayım hatta dur.
Ben kepazelikten ölüyorum ben vallahi geberiyorum ben.
Bacımı gördünüz dostlar. Görenler soranlar var. Bir selam gönder bakayım çabukça hızlıca.
Selamünaleyküm hepinize. Değerli takip.
Boyayı kim yapıyor bura? <clears throat>
Boya daha yok.
Ben yapayım. İle vermem.
Ya sen yap tabii.
Ayhan'dan gelir boyarım ben onu.
Öf. Daha yukarılar yapıldı. Daha alt yapılıyor.
Gösteren il ne istiyorsa ben sana daha yarı parasına yapacağım.
Tamam. Tamam.
Tamam burada oturuyor.
Babamın dediği tamam. <laughs>
<sighs>
Kayısındaysa ben onu bir alayım geleyim. Bunlar mı içine döşenecek? Ben diyorum onlar delinmez mi diyor.
Bunlar ev içinde dolanacak.
O şey, o köpük koruyor onu.
Babam da dedi ki Serkan'ın evine bundan ben dedim ki şöyle olmaya razıysa olur.
Dolanacak onu. Yo yo ben aman aman benimki döşeli kanı. Bize petek takacak.
Sen peteğini taktır tamam işine var.
Sen yeraltı şeysinden mi yapacaksın?
E, yeri altı.
Ee,
Yerden altta döşemeli. Ama şey fayans mı yaptıracaksın evini?
He.
Çünkü bu parkeyi yakıyor da o yüzden sordum.
seramik yaptıracağım, parkeden aciz kaldım.
Ha doğru.
Oldu.
Bir de ablamın suyu çok patlıyor.
Olsun temiz olur. He he.
Parkeler şişiyor o zaman.
Aynen.
Ben
Ablam gelin buraya kadar geldi arkadaşlar doğalgaz. Şurada e, hemen görümcesi Sultan'ın kapısının orada bırakmışlar.
yani.
Buradan buraya geldikten sonra da gelir. Daha bizim
İnşallah.
Ya canım.
oralarda hiç kımıltı yok.
Ya sırayla bu projeyle gidiyorum.
He.
Bizim oraya gelmez ki de bizim oranın on sekizi bile yok.
Hmm.
on sekiz geçmeyince gelmez.
Olsun bakalım biz de yazdan herifine avrat kömürümüzü aldık.
On.
<laughs> Onu bir
On.
Yani.
yakalım bakalım bu sene daha.
Şimdi annem nerede ya baba?
Buna ne gidiyor?
Ha, iyi.
Git de anneni de Sunan annemi de orada çek.
Ha bir çek. Arife orada.
Gitmem ben.
E gitme.
Oturuyorum ben burada.
Niye ikinci anneni çek?
Oğlum iyi.
Sen çek ya kalk elma. Hem git.
Ben kalkmam yerimden, yoruldum ben.
Adam videosu videomu bari tamamla.
<laughs> Bak baba.
Videomuz tamamlanıyor baba.
Bak benim tamamlanıyor da. Ya ayağım götürdü verdim. Şey almıyor diyor.
Bilgisayarı yaptırdıydım. Çocuk senin videoları atarken bilgisayar yine kapandı. Dün yine götürdük.
Bin lira da para verdim, yaptık diyorlar arkadaşlar.
Bunu yapacağım bak. Bunu.
Üçkağıtçılığa başladı ustalar. Bin lirayı verdim, çocuk getirdi, yanımızda açtı. Beş dakika sonra geri gitti, bilgisayar kapandı.
Vallahi, vallahi ben de kızarım böyle.
Tekrardan götürdük. O yüzden alamadı ya. Neyse senin şeylerini alırdık baba.
Dört beş tane keşke video var şey.
Tamam.
Havalar iyi Allah'tan. Yağmurlu şeyler de şundan da üstünü örtmüşler çimentoların, iyi olmuş.
Sinirini aldı havadan.
Ee, iki üç gündür bayağı kuvvetli diyor.
Bacımın eline sağlık.
Geçen annem bindi, onu da götürdü.
Bizim de nasibimiz varmış çayda.
Kimse kimsenin kısmetini içemez, yiyemez.
Çay işe kalmadı ki ya.
Yiyemez aynen.
Çay dolu. Beni bilecekti. Bilecekti ama.
Ben mi döküyorum?
Babam demli istiyor bacı.
Zehir gibi görünüyor. Bak nasıl görünüyor.
İyi bak.
İçer babam.
Taş.
Ah.
Annem de orada.
Otursun bakalım annem.
Ee, ben de gitti şeye, ikinci annemi çekiyorum da gitmiyor.
Hı.
Arif abla buradaymış ya da.
Ne burada?
Ben gitti sanıyordum.
Buradaymış.
Nerede?
Eşi izin verdim, iyi. Bazı hiç mesela şey etmez. Durdurmaz.
Anam da geldi dostlar. Çay içtik.
Ay, size gidiyorum.
Olur.
Nere lan?
Ya Serkangil'e gidiyorum.
Bize git bakalım.
Yoğuracağım.
Orada akşamlar ya.
Abo.
İyi akşamlar.
Ne yani?
Baba ne ya? <laughs> Sana gelmediğine ne mi oldu?
Evde ne uğrayacağım ya?
Vallahi biz boğumcular geldik. Babam dedi hayırlı olsun diyelim dedi. Gayrı ne aldım ne sattı görmedim de.
Ya aldım bir iki para para bir şeyler.
Biz de gelirdik yarın.
Ee,
Kola aldım.
ben de Suna nenene baş sağlığına geldim.
Ne onun adı?
Dayı,
Meyve suyu aldım, pasta aldım.
dayısının oğlu öldü ya Suna neneye. O da baş sağlığına bir de Şaban emmime geçmiş olsun dedim.
İyi yapmışsınız. Neyse siz de sohbete devam edin.
Buyur.
Ben içeriği bir daha çekeyim.
Şaban emmi oturuyor.
İlaç olanı.
Görürsen iyi. Çalışırsa.
Daha iyi değil.
Burada sürttüreydim, buna taktırırdım bunu.
Şapı bunun üstüne atacaklar ya da.
Boyayacağım ya zaten oraları hep. Çıkarttırıvereydim diyorum.
Bunu çıkarmışlar madem şurada çıkarttılar.
He.
Ne yapacağım çıkarınca?
E arkasını boyayacağım az.
Ne alaka elmas arkasının boyasıyla? Bu arkası da boyalı onun.
Lan boyarken onu da boyarlar yanlışlıkla.
Ya çıkaramıyor ya şeyi.
Paslanmış herhalde içi.
Paslanmış içi.
Yalan yalan işte elleme.
Elledikçe bozulur.
Uğraştık da çıkaramadık.
Yani.
Hmm.
Altı çıkmış çabukça.
O dübellerden oldu.
Şuraya ne? Orada mı lavabo oturdun?
Oraya makineyi çıkarttıracağım.
Sen de video mu çekiyorsun?
Evet. Bacımın mutfağı da bu halde dostlar.
Şuraya makinemi çıkaracağım.
Çamaşır makinesi.
Ee, orada cir açılsın bana.
Şey ettin mi? Ölçtün mü? O tek geliyor mu?
Ee, aynı tam denk geliyor.
Ha.
Şuraya.
İyi, kapıyı fazla çıkarsa iyi olmaz diye.
Yok yetmiş.
Yo yo.
Oraya yetmiş santim geliyor.
Buraya yetmiş, o altmış santim geliyor.
Eniştem de fayansları kırıyor.
Olursa oraya bir şey de yaptırırım dolap.
Dolap ee.
Evet.
Burada kırılacak mı abla?
Biliyor zaten, biliyor.
Burada mı kırdıracağım?
Çamaşır makinesi içinde kalıyor dolabı.
He, orada kırılacak.
Benimki öyle ya.
Şöyle tavana kadar yapılacak, üstüne
He.
Onu
deterjanla.
Aynen.
yaptıramadık.
Şimdi değil de sonraya doğru.
He he.
Onun için çıkıyor o bura.
Eski hali yeni hali olacak.
Çok açıldı o yüzden sonra.
He he. Olsun o kadar.
Kolay değil vallahi.
Sen de iyi şeyli güvenli çalışıyorsun ama ha.
Tavanlar iyi oldu ama sağlam oldular.
İyi güvenli çalışıyorsun sen de.
Şey,
Bak hele.
Biliyorum, gördüm.
orada kesmiş her yerini orada.
İyi ya.
Merdiven yok mu enişte?
Ha, orada dolabın denk gelmiş.
Bitirmişsin ama. Biz kaldık.
Hmm.
Dolabın geldiği yer, o dolap çıkmayacağına göre.
Abla sen o dolabı oraya niye boş koymuşlar?
Orada perde vardı ya, çekip şey derseniz diye koydu orayı.
Hmm. Perden oraya mı sıkıştırıyordu?
O, o, yok o şey tam oraya kadar çekiyorum, bir de ütü masasına koy dediler. Oraya koyuyordum, iyi oluyordu.
Normalde belli değildi de şey yapınca belli oldu, açılınca.
Yarın o perde takıldı mı girişin belli olmaz.
Şey mi kapalıydı mı o da zaten çıktı?
He.
Perde vardı da oradan kapalı gibi görünüyordu.
İyi, ev, evi yıktırmışken değil, şunu da şurayı örtülelim de buradan gizli banyo yaptıraydım. Madem evi bozdu.
Bence de.
Bir daha olmaz vallahi, bu fırsat ele geçmez.
Yok. Yer yok yer. Nereye yapacağım?
Zilişat.
Annem gibi bize getirdik dostlar. Bizim evde inşaata döndürmüş Ayhan.
Vallahi burada
Ne kadar kazansan az çalışır.
Aşağı evi hep boşaltmış.
burada böyle.
Kendine saz odası yapacak.
O sistem şeyi.
Metin'i de, Metin miydi adın lan? Metin'i de çağırmış.
Normal seni görüp vuruşuyorsa ortaya aldım.
Arkadaş olur, yardım ediyor ona.
Ortaya çalışır.
Hadi. Gel baba, bilgisayarı tarif ettin gel.
Bitirdiniz mi çekin?
Ondan kırk sene sana fayda olmadı ki bize <laughs> olsun gel.
Az kaldı ama.
Şu ana bin baba sen.
Bakın bir daha.
Babam motor aşkı daha halen devam ediyor.
Gitmiyor ki içimden.
İçinden gitmiyorsa bir bin şöyle dolan gel.
Yok ya bilmem ya.
Vallahi onu çıkarayım da bin.
Git lan git, kendini yere vuracak git.
Yani niye vursun kendini?
Niye vurayım ya sen?
Vitesi aynı bununla onun.
Aynı vites yani niye vuracağım?
He niye vuracak tan desen?
Şey, koller biliyor ne ona adı lan. Şu Karaysu'nun alev kor gözüyle.
He babam sağlam binemiyor mu?
Hiç bilmiyorum. Git ya git diyor.
Dedem binemez, dedem şuna binerdi.
Vallahi gözüm görmüyor diyor on metre ileri.
O zaman arkadaş öbür
Bir bin gel çıkarayım mı onu?
Yok.
vallahi süre dedim bak.
Vallahi şuradan bir bin şöyle dolan.
Çıkarma git lan. Bu bundan alçak. Otur.
O alçak he canım.
Bu yüksek.
Onun koltuğuna bir şey yapmışlar öyle çukur bak öne doğru.
He.
Şu daha adam yüksek tutuyor.
O ondan. Seninkini de yaparlar baba. İstesen döşemeciye götüreceğim. O yanını az süngerini eksiltirler.
İsteyim mi anahtarı abimden?
Yo yo bilmeyeceğimiş.
Ayağını iyi bakıyor.
Senden iyi bak.
Ön, ön körükleri değiştirsin.
<laughs> Tamam.
Ondan dedi yıldız ne yaptı?
Sabahına gidiyor baba.
Dedi.
Ya
Bak bak dedi böyle yıldız ne yaptı abime. Böyle yaptı. Şöyle böyle yaptı.
o çamurluğu var ya, ne yaptı ya? Onu da doğru.
Ne gördün Ayhan baba?
Yo bir yanını boşalttım.
Temizleyin mi odanı? Ayhan'a buraya oda yapacak.
Bunlar hep boşalttı yani hiçbir şey olmaz.
Boşaltacağım ondan. Bunlar sana lazım olur mu? Baharat.
Yıkayayım diye şey dedim de. Niye olmaz mı?
Olur.
Daha burayı <laughs> çatıyı da doldur. <laughs> Han daha bu kadar mı çıkardın Ayhan?
He.
He, İbrahim yardım etmiyor baba, ben tek başıma.
Esnaf tabak belli burayı mı yaptı?
Yo yapmadım.
Sabah belli mi Elmas? Daha ben yemek yiyordunuz benim sene ağaçta.
Ben ben oradan geldiğimde bir sürü oldu.
Beş, beşe geliyordu saat.
Sen de yardım et.
Şu lastikleri de zaten ben götüreceğim. Arabaya taktıracağım. Bunun ayağında kışlık.
Çok şey gözüküyor da fazla bir şey yok.
Yazlıkları taktırayım.
Sobayı çıkarım.
Baba parkeye getirelim mi?
Baban getirecek baba.
Bura başı, bura baş olur.
Benim getirmem Elmas. Bana ne atıyorsun getirecek diye. Ben arabayı bulurum veririm buna.
E ben aşağı inle götüreyim diye.
Tamam ben arabayı bulur veririm. Şu metreyi bir kenara koy bana Ayhancığım.
Baba oraya karışma sen. Onları ben ayarlarım.
Tamam burayı temizle. Bura Ayhan'ın odası olacak dostlar. Çalgı malzemelerini burada doldursun.
Ee, iyi işte.
Ayhan istesen sulayayım da bu tavanını.
Yüklemeyi de iyi olur. Kolay olur.
Olmaz mı? Kum var orada. Şuraya getir üç dört araba kum. Harcı kar ben suvayı vereyim şu tavanlarını.
Biraz serpme atalım.
Senin attığın dursun Ayhan.
Kime diyor?
Ya da alçı getirelim, alçı çek.
Olur.
Suva girir bu duvarlarını batırır. beş altı torba şey alalım alçı.
Şurada bir tane. Şu alçı var bir tane.
Tamam.
Evet, alçı.
Gerek var mı da parkeye Ayhan buraya?
Ne bileyim baba.
Vallahi beni dinlersen hiç oynama parkeyle ne. Evde halı çok. Tertemiz temizle. At iki halı. Sen bilin yani. Ya da getir döşe yani. Kaç metre gelir bura? Şöylesi kaçtı bunun? Dört müydü? Dört buçuk metreye ölç bakayım. Bir ucunu bana. Çek.
Serkan.
Dur Elmas.
İbrahim'e söyle ben çiğitmem diyor.
Dört.
Dört. Şöyle.
Ben yardım ettim yeter diyor.
Dörde dört dişten on altı metrekare Ayhan bura. Senin odadan büyük. Ayhan, İbrahim yardım etmezse onu bir daha sakın bir yere götürme Ayhan.
Zaten götürmeyeceğim ki.
Tamam.
Ben diyor yardım ettim yeter diyor.
Tamam.
Hiçbir şey çıkarmadı anne, yalan.
Kaç.
Bir şey çıkarmadıysa oğlum sen de ona yardım etme. Şey, yardım etme. Bir yere götürme onu sakın. Bahçenin çekirdeğinde elmas sermiş. Kuruyor. Kuşlar hep birikiyor elmas buna, biliyor musun?
Hı?
Yiyor kuşlar bunu.
Biliyorum.
Kuşların arayıp da bulamadım.
Üstüne sofra örttüm de yine bulmuşlar.
Arayıp da bulamadım.
Bulur. Gölgede de kurur bu aslında. He?
Ben şey, bismillah. Garaja serdiydim de Ayhan uğraşıyorum.
Baba arabayı şimdi bulabilir miyim?
Ben de domates toplayacağım arkadaşlar.
Metin'den getirelim oradakileri. Buradayken Metin.
Bugünü yarın açıyor, yarını böyle.
Buluruk oğlum. Şahin abin geldiyse onun arabayla getiririk.
Arabayı şahin.
Bunlar çöpü.
Şahin abin iştedir şimdi. Arayın bakayım Şahin abi.
Bu çıktı işte bir borudan.
İyi.
Şey diyorum, çekirdeği diyorum.
Bir boruda ne?
He canım.
Bu domates ya.
Evet dostlar. Babam gölgeye attı kendini, domates yiyor.
Allah.
Nasıl baba, beğendin mi?
Ben de gideceğim.
Afiyet olsun.
Elmas ben pişiririm dedi. Biz de şuraya oturduk. Elmas domates topluyor.
İyi yapmışsın.
Biz de oturuyor.
Ne güzel.
Vallahi iyi.
Koy domatesin hali başka. He.
Ha, satı domatesi.
Bıçak da kesmiyor kışın hali yok.
O öyle olur satı domates.
Şurada bir ay yerik. Ondan sonra yine mecbur onu alacağız.
He.
Koca balık bir ay bak. Bir ay sonra her
Ayhan onu sen metreyle kendin çıkar. Onlar tek tek çıkarsın.
Tutarlar ya.
koca balık bir ay.
Nasıl tutacaklar Ayhan? Beni kızdırma Ayhan.
Bir ay sonra yine her,
El arabasını düşürür kırar sıpalar bak.
her şeye geri pazara döneceğiz. Bunlara bak.
Yapacak bir şey yok.
Kapıdan yitenin kıymeti olmaz.
Maşallah maşallah.
Kapıdan gidenin hiç kıymeti yok hiç.
Hadi.
Ne kadar
Nasıl iyi? Koy domatesi abi. Elmas sen ne gördün ha? Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin. Domates topluyorum hasılatlarımı.
İyi iyi.
Elmas çalışıyor.
Emeklerimi topluyorum.
Hasat zamanı kalan.
Eyvallah.
Salatalıklar ne öldü mü Elmas?
Serkan ilkin bir hastalık geldi. Sonra geri işerdi. Ondan sonra da acımış hiç. Var da acı yenmiyor. Zehir gibi.
Soyacağım.
Koyuncu da kendi de acı.
He.
Konya'ya götürdüm ya Tuğba beş altı yeşilinden.
He.
Yiyemedik acısından.
Yo bize getirdiği bizim miydi?
Bilmiyorum kendi bahçemin dedi de koy domatesi gibi kokuyordu aynı bizimki gibi.
E, kendi bahçesinin olunca koy domates olmaz mı? O da koy domatesi bahçesi.
Kendi aldım dedi, kendi aldığım dedi.
Ha.
Orada da sordular da elmasını mı diye. Kendi pazardan aldığım dedi. Aynı koy şişesi gibi kokuyordu.
Aynen. Bak semirgenlikler ne burada nasıl büyümüş. Toplasan yerik.
Bugünkü videomuzun da sonuna geliyor dostlar. Bir dahakinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımıza kalın. Kanalımıza like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hadi kolay gelsin Elmas Hanım.
Sevgiyle kalın. Şöyle domateslerimi de göster, oradan göster.
Gösterdim ben orada.
Hoşça kalın canlar.
Anam gelinden de vedalaşalım. Hayret Elmas, bu sene bizim maydanoz oldu dostlar, gördüğünüz gibi. Her sene olmuyordu. Bu sene oldu. Kapatıyor anne. Bir de sizin iyi akşamlar mesajınızı alalım.
Vallahi iyi akşamlarınız olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Anaoğul kanalımızda kalın ama.
Desteklerinizi de bekliyor ha. Desteklerinizi esirgeme.
Görüşürüz dostlar. Allah'a ısmarladık.
Hadi iyi akşamlar.